Hayır demede zorlananlar bu beş cümleyi ezberlesin. Gerçekten bazen hayır demek istiyorum ama ağzımdan evet çıkıyor hocam. İnsanlara hayır diyemiyorum, beni sömürüyorlar diye mesajlar alıyorum. Bunlar ne yapsınlar? Bu beş cümleyi ezberlesinler. Ve hemen birileri onları zorladığında bu cümleler devreye girsin. Gerçekten birbirinden değerli beş cümle. Nedir bu cümleler? bir. Sorduğun için teşekkür ederim ama yapamam. Net. Yapamam. iki. Şu an evet demeyeceğim. Kararım değişirse sana haber veririm. Bak hemen karar vermiyorsun. Daha sonra vermek istediğini söylüyorsun. Ben sana haber vereceğim diyorsun. Bu arada hemen ağzından evet çıkmamış oluyor. Sen değerlendiriyorsun ve daha rahat hayır diyorsun. Güzel. üç. Sana yardımcı olmak isterim ama başka işim var. Hocam bu yalan olmuyor mu? E herkesin işi var. Sonuçta işimiz çok yani, doğru mu değil mi? O yönüyle bakmak lazım. dört. Bunu yapmak istediğimden emin değilim. Zorlama beni. Emin değilim. beş. Kusura bakma, o dediğini yapamam ama sana şöyle yardımcı olabilirim. Evet arkadaşlar, bu beş cümleyi ezberleyin ve sizi bir şeylere zorladıklarında kullanmaya başlayın. Bakalım sonuç ne oluyor? Ne kadar işe yarıyor? Bu konuda yorumlarınızı bekliyorum.